Yanlış yaptık arkadaşlar.
Senin kafanı sikeyim.
Merhaba arkadaşlar, Metin iki Samurai YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. E, sıfırdan Marmara Başlangıç serimizin ikinci videosu bu. Arkadaşlar ilk videoya yani beklentimin üzerinde bir izleyicisi oldu açıkçası. beş yüz elli izleyicisi vardı en son baktığımda. Tabii ki bunun video analizlerine baktığım zaman yüzde sekseni YouTube öneri yazıyor ama ben de çok fazla oyun içerisinden aşağıdan bağırma kısmından mesaj olarak attım destek olmanız açısından. YouTube kanalım yeni olduğu için hani keşfete çok çıkmaz. Çıkmadı da zaten. Hani bir izleyicisi kitlesi en azından şöyle bir kemik bir kadro kurmak ister her video çekmeye başlayan kişi. Bu yüzden yine bu videoda da biraz aşağıdan yazmaya başlayacağım. Yine Metin ikinin kendi formu üzerinden de yayıncılar kısmından paylaştım. Oradan da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, keşfete düşmenin en önemli etkenlerden bir tanesi videoya çok fazla beğeni gelmesi. İkincisi de abone olunması arkadaşlar. Ne kadar fazla abone olursanız veya beğeni atarsanız YouTube önerilenlere, keşfete o kadar daha fazla çıkarıyor. Dolayısıyla abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar en son altı gün ara vermek zorunda kaldım işten sebep.
Ebenin
En son karakterimizi on levele getirmiştik. Biraz artı basmıştık eşyalarımıza. Yani şu an e, en azından kesebilecek düzeye getirdik canavarları çok fazla ölmeden. Şimdi e, yorumları dikkate alacak olursak arkadaşlar, ben bir on beş yirmi dakika video çıkarmak isterken videonun süresi bir saatten fazla oldu. Videoda kendim de söylemiştim zaten yirmi beş dakika civarına düşüreceğim diye ama e, montaj kısmını düşüremedim arkadaşlar. Çok saçma çekmişim ve hani dikkat edemedim. Program çok yordu beni.
Senin kafanı sikeyim.
O yüzden şimdi bu seferkinde bir şey yaparken keseceğim. Tekrar videoyu tekrar başlatacağım. Diğer seferde ben hani tek videoyu çekip öyle montajlamak istemiştim. Biraz olmadı açıkçası. Bu videoda yorumlarda dikkate alarak onu düzelteceğim. Şimdi arkadaşlar bugün günlerden pazartesi, cumartesi ve pazar yüzde otuz mutlu saatler etkinliği vardı. Ben de geçen videomuzda söylemiştim zaten. Çok fazla abartı olmadıktan sonra hem yardım da almaya çalışacağım hem de hep çekerim diye. Şimdi karakterimizde farm yaptığımız zaman arkadaşlar boşa gitmemesi adına hiçbir hırsızın eldiveni yok. Bu yüzden çok cüzi bir miktarda hep çektim arkadaşlar. Ee, beş yüz doksan sekiz hep yüzde otuz dahil hali. Şimdi bunda ne yapacağız? Yine oyunda para karşılığı olmayacak şekilde bir elmas kutu alacağım arkadaşlar. Elmas kutu üç yüz elli hep ve içerisinde otuz günlük tecrübe yüzüğü. Şurada yazıyor. Tecrübe yüzüğü, şans madalyası, hırsızın eldivenleri, üçüncü el. Bunların zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Açıklama yapmayacağım. Bir aylık almamın sebebi de uğraşmak istemiyorum arkadaşlar.
On para vereyim lan. Al. Bu basınlar var.
Şimdi bir aylık bundan aldık. Bunun içerisinde otomatik av yok arkadaşlar. Bir de bunun içerisine otomatik av ekleyeceğim bir aylık. Bir ay boyunca kafamız rahat olsun kullanırken.
Geriye ne kadar hep kaldı? Yani bu artık bir şey yaramaz.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez.
Şimdi karakter atalım. Aktif olsun. Sonra farm'a başlayalım. Evet arkadaşlar, çıkış yapıp giriş yaptım tekrar. Gördüğünüz gibi buraya otomatik alınmaz işte. Bir katı yank düşürme, yerdeki eşyaları toplayan üçüncü E, nesne düşürme şansı yüzde iki yüz arttı. yüzde elli daha fazla X P, bu da depo bonusu. Bunları almış olduk. Şimdi bir ay boyunca en azından bu anlamda kafamız biraz olacak. Yani buradaki dediğim gibi çekilen hep miktarı doksan T L vermiş oldum. doksan T L, doksan T L bir aylık bu oyundaki aldığınız bufflar için hiçbir şey açıkçası. Bunu zaten uzun süre Metin iki oynayanlar alıyordur diye düşünüyorum. Almadan bu oyun oynanmaz şu anki aşamada. Sonucu eski olduğu için. Şimdi arkadaşlar yine görevleri yaparak devam edeceğiz. Ben burada yine videoyu keseyim. Görevleri yaptım esnada başladım arkadaşlar. Bu kısımları hızlıca geçelim ki video çok uzun olmasın. on level sandığını açmamışız arkadaşlar. Video tekrar girdim görevlere başlamadan önce. Buradaki at bizim işimize çok yarayacak şu an.
Merhabalar.
Bunu kullanalım. Bunları da yine güzel bir şekilde düzenleyelim. Bu burada kalsın. Bu burada kalsın. Ve bunu da kullanalım. X P kaybetmeyelim. Yani şu an zaten aktif. Bunlar görev eşyaları. Dediğim gibi arkadaşlar görev kısmına geldiğim zaman tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi map üzerindeki bütün görevleri aldım. Bakın N P C'lerin üzerinde hiç ışık yanan yok. Şimdi ikinci köye gitmeden birinci köyde yapabileceklerimi yaptıktan sonra görevleri N P C'lere teslim ederken tekrar kaydı başlatacağım. En azından burada vakit kaybetmemiş olalım. Hızlıca ben slotları kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen hemen hepsini kestim. Bu görevleri yaptım. Şimdi e, öncelikle av görevini tamamladım arkadaşlar. Buna X P'yi alalım. Daha sonrasında ise on level'in şeyini almadık biz. Genç kahraman için silahını. Bunu da alalım arkadaşlar. Çünkü yirmi level hızlı olacağımız için boşuna beklemiş olmasın. Gücümüz biraz da olsun artar. Bunu satıcıya satalım. Şimdi öncelikle biyoloğu veriyorum arkadaşlar. Nakit şeyini toplamıştık beş tane. Evet, ilki yandı. İkincisi de yandı arkadaşlar. Üçüncüsü de yandı. Normalde yanmayan şey yandı.
Tövbe estağfirullah.
Bunu tekrar toplayayım, bulayım arkadaşlar. Önce bunu verelim, sonra köy meydanına gidelim. Şimdi bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, üç tane daha topladım geri.
Her videoya başlarken de evet arkadaşlar diye başlıyorum herhalde ama kestiğim için de fark edemiyorum arkadaşlar. Tamam. Böyle aldık. Bakalım hipisi var mı? En azından bir şeyi var. Bunu böyle bırakalım. Arkadaşlar az önce de bunu almıştım görevde. on bir level olduk. Hem yeni görevleri alalım. Hem de yapmış olduğum görevleri teslim edelim arkadaşlar. Hemen bunu da yapalım madem gelmişken. Burada videoyu kapatmıştık bunun için. Burada da var zaten. Kaç tane de lazım? İki, şu ikisi yeter. Evet arkadaşlar on bir level'in görevini yaptık. Şimdi görevleri teslim edeyim. Yeni gelen görevleri alayım. Hemen tekrar videoyu başlatayım. Köy meydanına geldim arkadaşlar. Hızlıca yapmış olduğumuz görevleri teslim edelim. O zırhçıda falan da birkaç tane görev var yine. Onları da teslim alalım. Şimdi boş şeyi verdi. Boş şeyi satıcıya götürüyoruz arkadaşlar. Bu görevi hepiniz yapmışsınızdır zaten. Tamam. Şimdi bunu ikinci köye götürmemizi istiyor. Bunu biraz bekleteceğim arkadaşlar. Bu da tamam. Şimdi burada kız çocuğunun düğünü ikinci köy. Demirci'nin mektubu. O da ikinci köy. Buna geri döneceğiz. Yeni bir koku. Satıcısına teslim edelim. Misk yağı istiyor. Misk yağını buradan alıyoruz arkadaşlar. Bunu da hallettik. Bu yeni görev. Yanlış yaptık arkadaşlar.
Senin kafanı sikeyim.
Bir Uriel'in yanına geldim. Normalde hep ezbere yapardım da orada dalgınlığıma geldi arkadaşlar. Şimdi geri gidelim. Teslim edelim. Görevi de böyle yapmış olduk. Şimdi tekrar bir kontrol arkadaşlar. İkinci köye gidiyoruz demirci için. Kız çocuğunun düğünü için ikinci köy. Zırh siparişi, yeni görev. Yeni bir koku, satıcıya dön diyor. Gelmişken zırh satıcısından da alalım. Tekrar buraya yürümeyelim.
Demirciye dön diyor. Daha sonrasında dokuz tane köpek kesmiştik. Onun şeyini de alalım, görevini. Malzeme toplayacağız bunun için. Görevleri yaparken bir tane metin gördüm arkadaşlar. Bunu kesmeye çalışalım. At üzerine vuramadığımızı unuttum yalnız. Az önce on iki level olduk. Şu an birinci köydeki bütün görevleri hemen halletmeye çalışıyorum arkadaşlar. İkinci köye geçerken, çünkü hani sanmıyorum şu an ikinci köyde slot kesebileceğini ama bir süre kalmak istiyorum açıkçası ikinci köyde. Karakterimiz on iki level olduğu için chatten mesaj dahi atamıyoruz yani şu an. Hani içerik kısmında da o yüzden biraz e, zorluk çekiyoruz. Çok fazla eğlenceli içerik çıkmıyor şu an. En azından karakterin şöyle yirmi level, yirmi beş level civarı olması lazım ki. Orada arkadaşlar hırsız eldiveni farkını da görüyorsunuz. Hani içerikler düzgün çıksın. Şu an ben hani ilk başta da dedim, ilk videoda da izleyenleriniz olduysa görevleri yaparak bütün görevlerin yapılmış bir şekilde ilerlemek istiyorum. Bu yüzden görevlere önem veriyorum. Görevleri de yapıyorum. Hani ben benim oyun tarzım bu şekilde. Kendi zırhımızdan düşse belki ipiyle bir şey çıkar. Tabii ki eğlenceli videolar da çıkarmaya çalışacağız. Zaten eğlenceli olmazsa videolar izlenmez ama başlangıç videolarımız böyle olacak. Bir miktarda hep çekmediğimiz için, yardım da almadığımız için. Şimdi beceri kitabını önce bir alalım arkadaşlar. Demir plaka. Canları toplayalım. Bakalım. Yani güzel bir şey yok. Bunları satıcıya satarız arkadaşlar. Şimdi görevleri yapmaya devam ediyorum. Bitirdiğim zaman tekrar videoyu başlatacağım. Şurada yine bir metin gördüm arkadaşlar. Bunu da keselim. Bundan belki bir şey atmaz. Level farkı çok olduğu için. Beceri kitabına bakmayı unutmuşum az önce. Ne? Beceri kitabı neymiş? Ok yağmuru. Dursun, yine bunların fiyatlarına bir yerde bakarız arkadaşlar. Sanmıyorum bu şey edeceğini ama. Bir şey atmadı. En azından potlarımızı toplayalım.
Bir metin daha buldum arkadaşlar. Şu görevde şeyi bulamıyorum. En iyi yemek kitabı görevinde kurt varsa bir türlü düşmedi arkadaşlar. on dakikadır onunla uğraşıyorum. Dolanırken de bu metni gördüm. Gidelim. beş level'dan bir şey düşmüyor artık bize ama on üç level oldum bu sırada. En azından on beş level olsaydı şu chatten bir şeyler yazabilirdik. Yine kanalla ilgili tanıtım yapabilirdik. Böyle düştü. Action yok. Bunları topluyorum satıcı satmak için arkadaşlar. Şu görevi yapmaya devam edeyim ben. Bitirdikten sonra birinci köyde tekrar başlatacağım. Meydanda, köy meydanında. Bir metin daha buldum arkadaşlar. Görevi hala yapamadım. Yerde bir metin, bir metin daha var. Allah Allah. Üç tane metin aynı. Başkaları gelmeden hemen bunu kesebilsek. Onları da giderdim. Belki bu esnada görev de olmuş olur. Biz uğraşamadan. Yani saldırısı iksiri de basalım. Bunları kötü günlere saklıyorum arkadaşlar. Altın küpeyi önce bir alalım arkadaşlar. Yok. Beceri kitabımızı alalım. Kurt atlayışı. Yani pek bir şey alamadık yine. Envanter doldu. Biraz boşaltalım arkadaşlar. Çünkü görev eşyası da gelmeyebilir. Tam bilmiyorum nasıl oluyor. Artı sıfır olanları atabilirsin. Bunları satarken de para etmez. Buna başlayalım. Ardından diğerine geçeriz. Ama şu kurt varsa benim biraz moralimi bozdu yani. Kaç dakikadır uğraşıyorum. Gri kurtlardan düşer diyor. Ki o zaman da kestim, hiç atmadı yani. Yani envanterde de yok. Acaba diyorum düştü de ben mi görmedim? Diğerlerini topladım zaten diğer görev eşyalarını. Ama bitiremedim bir türlü.
Merhabalar.
Şükür. Metinleri de kestim tekrar ama yine level atlayacağız. Yine burada görev varsa onu da yapalım. Av görevi. İkinci köye geçirmeye çalışıyorum. Çarı. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar. Beceri kitabımızı alalım. Büyülü keskinlik. Şükür en azından para eden bir şey almış olduk. Burada başka alabileceğimiz bir şey var mı? Yok sanırım. Elbiseleri almıyorum arkadaşlar. Sadece bizim elbiseleri alacağım bundan sonra. Bunu da hızlıca keselim. En azından para eden bir beceri kitabı düşürmüş olduk.
Av görevini de alalım. Belki o sırada içinden yaratık çıkar. Kolay olur bu zaten. on beş level olduğumuzda arkadaşlar dediğim gibi en azından chat'i kullanabileceğimiz için bizim için daha yararlı yazılar paylaşabiliriz. Faydamıza bir şeyler dokunmuş olur. Chat olmadan olmaz zaten biliyorsunuz. Kıvılcım vuruşu. Bu da bir şey etmez büyük ihtimal arkadaş. Yani demir plakaya da bakacaktım ama ona da bakmaya gerek yok şimdilik. Av görevimizi tamamladık mı? Kaç tane kalmış? Hızlıca bunu tamamlıyorum arkadaşlar ben. Daha sonra köyde yine görevlerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, bir metin daha buldum. Demek ki metin kesen yok birinci köyde. O yüzden bu kadar fazla metin buluyorum. Aramadan önüme çıkıyor artık, öyle diyeyim. Ben bunu da keselim. Yine gri kurtlarla ilgili şu postal görevi var ya. O görevi almıştık. Belki onun bu metin vesilesiyle o görev eşyasını da buluruz. Bir daha onu aramak zorunda kalmayız. Çünkü o son görev derken düştü arkadaşlar. Bunu kesip onu da teslim edelim. Envanteri biraz temizledim arkadaşlar. Birinci köyden ayrılırken tekrar düzelteceğim. Çok dağıldı çünkü. Satış yapacağımız eşyaları da depoya koyarız. Biraz birikince onları pazar açarız. Belki bu metni keserken büyük ihtimal on beş level'da olur. En azından chat özelliğimiz de açılsın bu sırada. Beceri kitabı neymiş arkadaşlar? Ejderha kükremesi. Evet, görev verip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir metne daha denk geldim. Bu sefer on level'lık. Dediğim gibi birinci köyde ben hangi C H'deyim? dörtteyim. Yani benden başka dolaşan da görmedim açıkçası. Metin kesen yok sanırım. Bu bizim iyiliğimize aslında. Bu şekilde sürekli metin keserek beceri kitabı düşürebiliriz. Etkinlik olduğu zaman büyük ihtimal düşük level karakter olan vardır. Bunlar hızlı hızlı kesiyordur. Ama şu an herhangi bir etkinlik olmadığı için pek fazla metin arayan yok sanırım. Evet, hiçbir şey atmadı arkadaşlar. Bunları toplayalım, satıcıya satarız.
Evet arkadaşlar, birinci köydeki bütün görevleri yapmış oldum. Şu kadar görev var şu an. Onların hepsi de ikinci köyde. Zaten bir on on beş dakikalık içerik çekmişim. Dediğim gibi hani çok fazla içerik olmuyor eğlenceli olabilecek. Yani şu an karakterin bu aşamasındayken yapabileceğim bir şey yok açıkçası. Hem biraz daha güçlenmesi lazım. Hem de artık bu aşamadan sonra işte on beş, yirmi, yirmi beş, hele otuz levelden sonraki içerikler daha kaliteli olacağını düşünüyorum. Bu içe-, içerikle birleştirip onların hani odağını dağıtmak da istemiyorum. Bu aşamaları böyle bir iki videoda geçip geri kalan aşamalarda daha eğlenceli içerikler çıkacağını düşü-, düş-, düşünüyorum açıkçası. Ee, abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeniden çok abone daha, e, YouTube'un algoritması için daha önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Çünkü siz ne kadar fazla abone olursanız keşfete o kadar daha fazla çıkacaktır. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi günler.